Karaköprü Belediyesi Harran Üniversitesi oryantasyon günleri etkinliğinde açtığı standla ilçenin değerlerini ve çalışmalarını üniversite öğrencilerine tanıtırken standta gerçekleştirilen etkinliklere öğrenciler yoğun ilgi gösterdi.
Karaköprü Belediyesi, Harran Üniversitesi tarafından üniversiteyi kazanan gençler için düzenlenen oryantasyon günleri etkinliğinde yerini aldı.
Tanesi doğru cevap verdi. Bakalım skor tablomuz nasıl? Ne kadar hızlı cevaplarsanız o kadar yüksek.
Açılan standta ilçenin değerleri, müzeler, bilim merkezi ve gençliğe yönelik yapılan projeler tanıtılırken ilçenin tarihi ve turistik değerleri de öğrencilere anlatılıyor.
İlgisi olan arkadaşlarımız Karaköprü Belediye'mizin Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi'nde bilgisayar programlama teknikleri, robotik
Standta öğrenciler için çeşitli etkinlikler ve bilgi yarışması düzenlenirken yarışmada dereceye giren öğrencilere ve standı ziyaret eden öğrencilere çeşitli hediyeler veriliyor.
Teşekkür ederim.
Öğrenciler standa ve gerçekleştirilen etkinliklere yoğun ilgi gösterirken hediyeler için Karaköprü Belediyesi'ne teşekkür ettiler.
Evet.